Bilmem nedir. O kelimeyi oraya şey yapıyor. Yani müteşabih anlatımdan uzaklaştığı için bir türlü bir ayara sokamıyor şeyi. Ama o müteşabih anlatımları bildiğin zaman hem ayeti çözüyorsun hem de ayetin vermiş olduğu mesajı anlıyorsun. Önemli olan burada o uykuya dalmamak. Şimdi ehli sünnet uykuya dalmış. Nasıl dalmış? Şehitler şefaat edecek. Bir sürü şehidimiz var bizim. Dolu kırk senedir şehit veriyoruz. Kurtuluş Savaşı'nda da var şehitlerimiz. E o zaman şefaat edilmeyen kalmaz herhalde. Birinden biri bizi de alıp cennete götürür. E öyleyse bizim fazla uğraşmamıza gerek yok. Faizimizi yiyelim. Efendim e, laik sistemde putumuza tapalım. Efendim e, her köşeye bir heykel dikelim. İçkimizi içelim. Düğünlerde de eğlenelim. Şöyle doyasıya kadar. Paraları da sürekli sağa sola biriktirelim. Ondan sonra gelsin cennet. Ama Allah öyle demiyor. Sizden öncekilerin başına gelenleri sizin de başınıza gelmeden cennete gireceğinizi mi zannediyorsunuz diyor. Onların çektiği acıları anlatıyor. Verdikleri mücadeleleri anlatıyor. Şu toplumun yaşadığı hayat hiçbir peygamberin hayatına benziyor mu? Yok. Sıfır. Hiç ben, uzaktan yakından alakası yok. Ne var? İşin üçkağıt yoluna gidiyorlar. Ne kadar salavat getirirsek o kadar huri alacağız. Ne kadar tesbih çekersek şu kadar cennette makamımız yükselecek. Okuyacağız, üfüreceğiz. Ondan sonra cennete gireceğiz. Hiçbir Nebi Resul böyle bir şey yapmamış. Yani Kur'an'da da böyle bir şey anlatılmıyor zaten. Ama insanlar Kur'an'da okumadıklarından dolayı nereden bilecek insanlar bu işi, gerçeği? Bakın işte burada Diyanet'in vebalini düşünün siz. O Diyaneti oraya atayanların ve ona ses çıkarmayan siyasilerin vebalini düşünün. Bu gerçekleri bu topluma anlatmıyor, saklıyor. E sen dilediğin kadar orada namaz kıl, dilediğin kadar Allahu Ekber de. E gerçekleri gizliyorsan Allah korusun varacağın yer cehennemdir yani. Bu işin şakası yok. Peki arkadaşlar, o zaman yarın e, Zümer suresinde kaldığımız yerden devam edelim inşallah.
kırk, kırk yediden itibaren inşallah.
İnşallah.
Değil mi hocam?
Peki, devam edelim.
Oldu. Selamünaleyküm. Allah'a emanet olun.
Aleyküm.
Aleykümselam. Allah razı olsun hocam.
Burada bir video sohbetimizi daha sonlandırırken yeni bir videoda buluşmak dileğiyle Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun diyorum.